Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Burada bugün insanlık tarihinin en yıkıcı ve sömürgen yapılarından biri olan ulus devlet denen bu zehirli mirası konuşmak için bir aradayız. Her zaman olduğu gibi yine Önder Abdullah Öcalan'ın düşüncelerini referans alarak ulus devlet modeli denen bu sistem nasıl bir sistem olduğunu olabildiğince sizinle kısa da olsa paylaşma gereğini duydum. Modern dünyanın bize kutsal bir model diye sunduğu bu sistemin altında yatan gerçeklik, kan, gözyaşı ve sömürüden başka bir şey getirmediğini görebiliyoruz. Çünkü ulus devlet insanlığa vaat edilen bir özgürlük rüyası falan değil. Tam tersi bir kabustur. Yani varlık nedenimizi, doğamızı, toplumsallığımızı, bütün ahlaki ve politik değerlerimizi ortada kaldıran bir sistemden bahsediyoruz. İşte burada bir örnek vermemiz gerekirse, ulus devletin ilk ve en büyük günahlarından biri ya da suçlarından biri binlerce yıllık kültürleri yok eden bir kültürel soykırım makinesi olarak da ifade edilebilir. Tarihin kadim haklarına bakalım. Örneğin Kürtler, Ermeniler, Süryaniler ve diğer benzeri birçok farklı halklar, farklı inançlar bu ulus devlet modeli kisvesi altında aslında yok edilmek istedi, yok edildi. Çünkü ulus devletler bu halkları tarih sahnesinden silmek için dinlerini yasakladı, kültürlerini çaldı, kimliklerini yok saydı. Tek millet yaratma adı altında işlenen bu, işlenen bu vahşet insanlığın hafızasına kazınmış bir yara değil midir? Tam da burada şu soruyu sormamız gerekmez mi? Bir halkın dilini yasaklamak, onun tarihini çalmak ne demektir? Bu insana karşı işlenmiş cinayetten başka ne olabilir? Bu bir suç değil midir? Çünkü ulus devletin bir diğer maskesi faşizmin doğuşuna zemin hazırladığını biliyoruz. Aslında bu sistem aynı zamanda faşizmi doğuran bir sistemdir. Tek millet, tek dil, tek bayrak sloganlarıyla yola çıkan bu sistemin farklı olan her şeyi düşman ilan etti. Toplumları baskı altına aldı, bireyleri kontrol etti ve özgürlüklerini elinde aldı. Yani varlık nedenini ortadan kaldırdı. Dikkat edelim, ulus devlet biz dediği anda ötekini yaratır. Yani burada da şöyle bir örnek de verebiliriz. Bir örneğin Kürt Ulus Devleti ya da Türk Ulus Devleti ya da Arap Ulus Devleti. Bu devlet aynı zamanda Ona ait olan etnik yapının içinde ve o etnik yapının içinde farklı bir etnik oldu mu ya da farklı bir inanç oldu mu, farklı bir renk oldu mu bunu anında yok sayarak, ötekileştirerek bunun üzerine baskı kurmaya çalışıyor. Bunların çeşitli sebepleri var. Yani kim bu çizilen sınırların içinde, yani ulus devletin çizdiği sınırların dışına sığmadı mı ya da o kalıplara girmedi mi hemen ötekileştirerek bir düşman yaratılmaya çalışıyor. O nedenle bu düşman yaratılmışsa haliyle yok edilmesi gerektiği formülasyonu geliştiriliyor. Yani totaliter bir sistemden bahsediyoruz. Totaliter bir rejimden bahsediyoruz. Ulus devlet dediğimiz model kapitalist sistemin, yani kapitalist modernite sisteminin en kirli aletlerinden biridir. Görevi sermayenin çarklarını döndürmek için halkı sömürmek, ezilenleri daha da ezmek anlamına geliyor. Kadınları, yoksulları, farklılıkları ya da farklı azınlıkları tamamını haliyle baskı altına alma sistemidir. Bu da haliyle herkesi, her kesimi ötekileştirilen bütün farklılıkları bu sistemin çarkları arasında öğütülmek anlamına geliyor. Yok etmek anlamına geliyor. Burada şu soruyu da sorabiliriz. Bir devlet halkını yalnızca tüketici veya ucuz bir iş gücü olarak görüyorsa o devlet kimin için var? Örneğin Türk devletini baz alalım. Erdoğan kendisi için bir sistem kurmaya çalışıyor. Yani ulus devlet zihniyetiyle. Ondan olmayan sadece hatta küçük bir gruba da indirgeyebiliriz. Örneğin A K P'li olmayan, C H P'li ya da Demli ya da farklı bir partiden olan insanlar dahi çok rahat ötekileştiriliyor. Ulus devlet sisteminde, Türkiye şartlarında, Türkiye ulus devlet e, sisteminde Kürtler terörist olarak ilan ediliyor, ötekileştiriliyor. Aleviler dini inançlarından kaynaklı ötekileştiriliyor. Ya da diğer farklı halklar. Türkiye'de örneğin Ermeniler, Süryaniler, farklı azınlıklar bu sisteme dahil olmadığı anda ötekileştiriliyor. Ötekileştirilmek için ne yapmak gerekiyor? Haliyle aslında kurallar bellidir. Kendinden vazgeçmen gerekiyor. Yani inancını ve kimliğini, varlık nedenini bırakman ve oraya dahil olman gerekiyor. Buna da asimilasyon sistemi deniyor. Ve asimile edilerek, yani kendi varlığından vazgeçerek, varlık nedeninden vazgeçerek bir şeye dahil olma. Kürtsen Kürt olamazsın. Ancak yaşaman için Türk olman gerekiyor. Aleviysen Alevi olamazsın. Yaşaman için Sünni olman gerekiyor. Böyle ulus devletin ötekileştirme politikası bu kadar acımasız bir sisteme dayanıyor. Ulus devlet sisteminden bahsederken sadece bugünü değil, aslında geçmişlerimizi de yok ettiğini görebiliyoruz. Örneğin binlerce yıllık kültürler, diller, tarihler tamamını devletin tekçi pençesinin altında silindiğini, yok edildiğini de görebiliyoruz. Demek ki bu sadece bedenlerimizi değil, aslında bir nevi hafızamızı da siliyor. Kısacası değerli arkadaşlar, insanın ortak mirası ulus devlet denen canavar tarafından yutulduğunu görüyoruz. İşte bunlardan, ulus devlet sisteminden bahsederken kuşkusuz Önder Abdullah Öcalan'ın demokratik ulus modelini geliştirerek aslında toplumun tamamını tarihsel ve e, güncel bütün boyutlarıyla bir toplumun nasıl yaşanması gerektiğini, kendi doğasıyla kendi kendini nasıl yönete, yönetmesi gerektiğini, kadınların kendi özgün, özgürlüklerini ve özgürlüklerini nasıl koruduklarını, yani farklılıklarını nasıl koruduklarını, bir birey ve birey ve toplum bir arada nasıl birbirini tamamladığını ve toplumun doğayla yani ekoloji dengeyi nasıl sağlanması gerektiği tamamıyla geniş bir külliyat önümüze sunuyor. Yani demokratik ulus modelinin anti ulus devlet modeli olarak gör, gö- görmemizi sağlıyor. Yani ulus devlet olmadan sanki bir insan yaşayamaz ya da bir toplum yaşayamaz, bir topluluk kendi kendini yönetemez e, algısı daha hakimdir. Çünkü eğer toplum olmadan ulus devlet kendi neyin üzerine yürütecek? O nedenle öncelikle toplumun ruhunu elinde alması gerekiyor ve toplumu buna göre yönlendirmesi gerekiyor. Toplumu kendine bağımlı hale getirmek için kendi kutsal görmek zorundadır. O nedenle insanlar Tanrı'dan daha çok devleti kutsuyor. Kutsal olan devlettir deniyor ve devlet dışında kendi bir yaşam alanını bırakmıyor. Devlet olursa ben olurum, devlet olmazsa ben olamam algısı e, bundan kaynaklıdır. Önder Abdullah Öcalan'ın demokratik ulus modelini geliştirirken bunun üzerine, yani bütün argümanlarını boşa çıkartıyor. Hakkı olan nedir? Örneğin bir birey ve toplum arasındaki denge nasıl oluşturulması gerekiyor? Çünkü bir tarafta birey toplumdan koparılmış ve boş bir özgürlük vaadiyle kandırıldığını biliyoruz. Ee, bireyin toplumdan koparıldığı an aslında birey birey olmaz, toplum da toplum olmaz. Bunların bir arada nasıl olması gerektiğini formüle ediyor ve aynı zamanda toplumun doğayla nasıl bir arada olması gerektiğini ifade ediyor. Ve bu konuyla ilgili belki daha geniş tartışmamız e, gerekebilir demokratik ulus modeliyle ilgili. Ancak öncelikle bu zihinsel köleliği, bu kapitalist sistemin bize yarattığı bu kılıfları kırarak ancak ulus devlet sistemini aşabiliriz ve demokratik ulus modelini daha rahat anlayabiliriz. Ulus devletle ilgili kuşkusuz söylenecek çok şey var. Bu sistemi e, az da olsa Önder Abdullah Öcalan'ın perspektifiyle onun düşüncelerini referans alarak ifade etmeye çalıştım. Bunu daha farklı e, programlarda daha geniş tartışabiliriz kuşkusuz. Ama e, basit ifadelerle, sade ifadelerle ulus devletin doğamıza aykırı olduğunu görebiliyoruz. Ulus devlet aslında halkların üzerine ya da toplulukların ya toplumsallığın üzerine zorla giydirilmiş bir kılıf olduğunu görüyoruz. Öncelikle zihnimizden çıkartarak, duygularımızdan çıkartarak, tam da burada aslında Önder Abdullah Öcalan'ın kapitalizm moderniteyle ilgili şu çarpıcı örneğini de vermek istiyorum. Önder Abdullah Öcalan diyor ki, kapitalizm sistemi, kapitalizm modernite sistemi derinleşmiş ve genelleşmiş bir kölelik sistemidir diyor. Aynı zamanda Friedrich Nietzsche de şu belirlemeyi yapıyor. Egemen uygarlıktan arınmak için midemizi kusarcasına yıkamamız gerekiyor. Kendimizi bu sistemden gerçekten kurtarmak istiyorsak öncelikle ahlaki politik değerleri yaratmamız gerekiyor. Demokratik değerleri yaratmamız gerekiyor. Ve en önemlisi de zihinsel köleliği aşmamız lazım. Ve bunları aşabilirsek bu sistemin bize zorla yedirilmeye çalışan bu kapitalist modernite sisteminin, yani ulus devletin kalıplarını, o iç yüzünü, gerçek yüzünü daha rahat görebiliriz. Ben şimdilik kısaca bunları ifade edeyim ve sonraki programlarda belki demokratik ulus modelin ne olduğunu ve bunun üzerine nasıl tartışmamız gerektiğini ve yine de Önder Abdullah Öcalan'ın düşüncelerini referans alarak demokratik ulus modeliyle ulus devlet modelini kıyaslayarak bunları daha kapsamlı tartışabiliriz. Şimdilik burada noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.